Hayatımı düzene sokup kilo veriyorum aga. Bölüm 86. Oğlum bu sıcak nedir be? Seriyi 100. bölümde bitirmeyi düşünüyorum. Böyle bir fikir var aklımda. Ne düşünüyorsunuz? Kahvaltı tabağımız bu şekilde. Günlük 2-2,5 litreden aşağı su içmeyin arkadaşlar. Zaten hava sıcak oğlum. Hiç mi aklınıza gelmiyor? 4 set 20 tekrar yavaş bir şekilde. Bu arada bu altımdaki evde varmış zaten. Ben boşuna çile çekiyormuşum ya. 4 set 20 tekrar yavaş bir şekilde. 4 set 20 tekrar yavaş bir şekilde. Belinizi dik tutun burada elinizden geldiğince. Bu da 4 set yapın. Artık kaç dakika durabilirsiniz. Karnınız ağrımadan bırakmayın o ayağı yere. Ben bunu 4 set 20 tekrar yapıyorum ama 40 tekrara kadar yapabilirsiniz. Aşırı fark ediyor. Ben bir dışarıya çıkıp yürüyüş yapacağım. Saatimizi başlattık. Bu da elmamız. Oğlum dışarısı esiyordu, elektrik çarpmışa dönmüşüm ya. Ablamın marifetli olması eşittir benim kilo almam. Bu pazarın başından sonuna kadar makas atarak gelen bordo bereliymiş. Bir tane termos aldım kendime şöyle. Akşam yemeği adını bilmiyorum. Pilav ve ciğer. Yürüyüşe çıkıyorum. Toplam 9 kilometre. Prenses Şin'de karpuz yiyeceğim. Takip etmeyi unutmayın. 87. bölüm görüşürüz.